Bir de bunun sağlık kısmı var. Finansal sağlık.
Aa, o nasıl bir şey hocam? Şimdi yeni yeni terimlerle karşılaşıyoruz. <laughs>
Biz de böyle ağzımızı ayırdık.
Evet, şimdi <laughs> finans ve birikim deyince bizim aklımıza eskinin yöntemleri geliyor işte.
Fatma hocamı dinliyoruz. Ha. Evet.
Kenara bir altın at, bir küçük altın al, işte dolar al, bilmem ne yap falan. Hep yastık altı olduğu için şimdi yeni yeni terimler bizim için de bize de bir ışık tutuyorsunuz hocam.
Bunları yapmaya devam edelim ama yastık altı yapmayalım ki ülke ekonomimize katkısı ve desteği olsun. Yatırımın her biri gerçekten kıymetli. Finansal okuryazarlık o kadar geniş bir alan, o kadar çok alanı etkiliyor ki mutluluğumuzu etkiliyor, refah düzeyimiz yüksek olursa daha mutlu oluruz. Daha yüksek refah düzeyindeki bir ülkede yaşarız. Psikolojik sağlığımızı, mental sağlığımızı etkiliyor. Sürekli bir borç kıskacında olan, çare bulamayan kişileri depresif olduğunu gözlemliyoruz. Mental sağlıklarında sorun olduğunu gözlemliyoruz. Biyolojik olarak vücutlarında sorunlar yaşadıklarını görüyoruz. Bunların azalabilmesi için de gelir gider dengemizi, bütçemizi yapmayı öğrenirsek, atalarımızın kadim kültüründen bize aktarmış olduğu şekilde hayatımızı idame ettirirsek, bu bize ne kazandıracak? Bir finansal sağlık ortamı da kazandıracak. Bu demek değildir ki biz işte sadece kabuğumuzda kalalım, gelişimlere açık olmayalım. Hayır, biz eğer tasarruf yapmayı öğrenirsek girişimcilik ruhumuz da artacak. Çünkü girişim yapabileceğimiz bir alanımız, bir sermayemiz de olacak.
Hocam çok özür diliyorum. Şimdi biz ilkokulda falanken kumbaralarımız vardı. Şimdi bir şey istediğimiz zaman annemle babam derdi ki biriktir. Sen elinden geleni yap. Biz üstünü tamamlarız derdi ve biz orada biriktirirdik, hakikaten biriktirirdik. Bu şunu alalım, şu almamıza gerek var mı noktasında sorular oluşurdu beynimizde. Şu anda bizler eğitimciyiz. Yani okullarda böyle bir biriktirme ilkokullarda da yok. Yok yani. Bunları yeniden bu çocuklara nasıl biz kazandıracağız ki? Ailelere burada biraz rol düşmüyor mu? Hani bir masal vardı. Lak deyince ekmek, lık deyince su. Çocukların her istediğini yapıyoruz biz.
Evet.
Yani bunu nasıl geliştirebiliriz? Öyle değil mi? İşte Esra'cığımda da yani
Her şeye çok, evet, çok kolay ulaşıyorlar. Dediğiniz gibi ellerinde bir kart, artık para ellerine değmediği için birikim yapma mantığı da oluşmuyor çocuklar.
Çünkü finansal araçlarımız çok çeşitlendi. Kredi kartı var, bitcoin var, fintechler var.
Evet.
Yani sadece eskisi gibi dolar, euro, altın, vadeli mevduat değil. O kadar geniş bir finansal yatırım penceresi var ki. Dediğiniz doğru, artık çocukların yatırım alışkanlıkları ebeveynlerinden aktarılan kumbara kültüründen farklı oldu.
evet.
Belki de bilemiyorum ama şu da etkilemiş olabilir. Enflasyonist bir ortama doğru giden bir dönemi yaşıyoruz. Dolayısıyla paranın satın alma gücünde bir kayıp söz konusu.
Evet.
Biriktirdiği parayla hayal ettiği ürünü alamıyor.
Evet.
İşte burada da bir finansal okuryazarlığa ihtiyacımız var. Enflasyon nedir? Faiz nedir? Paranın getirisi nedir? Paranın getirisinin reel faizdeki karşılığı nedir? Bu sohbetimizde teknik terimlere girmeyeceğimiz için bunları açıklamadık ama çocuklarımız için ne yapılabilir kısmına gelince çok doğru söylüyorsunuz. Ebeveynlerinin kontrollerinde çocuklara hesap açılabilir. Çünkü dijital dünyayı seviyorlar. Dijital dünyada kendi hesaplarını görebilir.
Hmm.
Ebeveynlerimizin kontrolüyle çocuklarımıza kumbara niteliğinde bireysel emeklilik sistemlerine dahil edilebilirler. Çocuklar yine dijital dünyada bunları gözlemleyebilir. Ama yine de biz bir kumbara kültürüyle aşılanmasını istiyorsak, öğretimizin bu olduğuna inanıyorsak kendi kumbaramızı kendimiz yapabiliriz.